Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Fransa'dan Türkiye'ye mesaj geldi. Yanınızda olmaya devam edeceğiz. Gerekirse devlet başkanımız Fransa'nın yanında olacak. Fransa'nın devlet başkanı Türkiye'ye de gelecektir dedi. Fransa'nın Avrupa Birliği işlerinden sorumlu Devlet Bakanı Laurence Bonnet, ülkesi ve Avrupa Birliği'nin asrın felaketi olarak nitelenen Kahramanmaraş'taki depremlerden etkilenen Türkiye ve Suriye'nin yanında yer almaya devam edeceğini ve gerekirse Devlet Başkanımız Emmanuel Macron'un Türkiye'ye ziyaret gerçekleştireceğini ifade etti. Değerli izleyenler, Bonnet Twitter'dan yaptığı açıklamada depremin korkunç sonuçlarıyla karşı karşıya kalan Türkiye ve Suriye halklarına yardım için herkesin seferber edilmesi gerektiğini kaydetti. Fransız bakan hem Fransa hem de Avrupa Birliği yanınızda ifadesini kullandı. Diğer yandan Fransa Dışişleri Bakanı Catherine Colonna da Türkiye'nin Paris Büyükelçiliğine taziye ziyaretinde bulundu. Depremlerde hayatını kaybedenler anısına açılan taziye defterini imzaladı. Colonna'yı Türkiye'nin Paris Büyükelçisi Ali Olaner karşıladı. Twitter'dan ziyarete ilişkin bir görsel paylaşan Colonna, bu çok üzücü sınama karşısında Türk halkına başsağlığı dileklerimi sunmak için Türk Büyükelçiliği'nde taziye defterini imzaladım. Fransa ilk günden sevk ettiği arama kurtarma personeli aracılığıyla yaptığı gibi Türkiye ile dayanışma halindedir ve yardım etmeye devam edecektir ifadelerine yer verdi. Kıymetli takipçilerimiz, tüm dünyadan ve yurdumuzdan son dakika gelişmeleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Son dakika haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.